Soru. Şekilde A B C D karesinin D köşesi üç virgül dörttür. A D kenarı D doğrusu üzerindedir. Buna göre A B C D karesinin ağırlık merkezinin koordinatları nedir? Çözüme başlamadan önce şu bilgiyi vereceğim. E, trigonometride, geometride, efendim türevde olabilir. E, birkaç konu bu şekilde birkaç konuda e, farklı yollardan çözüm yapılabiliyor. Ama aynı sonucu veriyor. Bu trigonometride çok olabiliyor. Analitikte de var. Mesela bu soruyu benzerlik kullanarak da çözebiliriz. Doğru denklemini bularak, doğru denklemlerini bularak da çözebiliriz. Belki başka yolda çıkabilir. Şimdi bu soruyu ben üçgenlerdeki benzerlik konusunu kullanarak çözeceğim. Zaten analitiğin bu tür şekilli soruların çoğu benzerlik kullanarak kolayca çözülebilir. Şimdi sorunun çözümüne geçebiliriz. Ee, karenin ağırlık merkezini soruyor. Önce karenin ağırlık merkezini bulalım. Karenin ağırlık merkezi köşegenlerinin kesim noktasıdır. Yani tam burası karenin ağırlık merkezi olmuş olur. Köşegenler birbirini ortaladığı için D ile B noktasının ortasıdır G. Yani D noktasını zaten üç virgül dört olarak soruda verilmiş. B noktasını bulursak A virgül B diyelim. B noktasını bulduktan sonra orta nokta formülünden G'yi bulabiliriz. Hatta B, A virgül B de demeyebiliriz. Çünkü B noktası X, X ekseni üzerinde olduğu için A virgül sıfır diyebiliriz. Evet, şimdi B noktasını bulmak için birkaç yol var. Ben benzerliği kullanacağım. D noktasının koordinatlarını çizmem gerekir. Onları çizeceğim. D noktasının yani y eksenini kestiği yer ve x eksenini kestiği yeri çizdikten sonra yerlerini yazacağım. Y eksenini dörtte, x eksenini de üçte kesiyor. Bunun bir dikdörtgen olduğunu düşünürsek efendim burası dört, kısa kenarda üç birim olmuş olur. Evet, şuraya E diyelim olmazsa E noktası. Evet, burası dik üçgen gördüğünüz gibi. Yani O E D dik üçgen. Burada O B A var. Bu da bir dik üçgen oluyor.
Bu iki dik üçgenden yararlanarak bulacağız. Alfa diyelim, buraya da beta. Alfa artı beta doksan derece oldu. doksana tamamlıyor birbirine. O zaman burası alfa olur. Şurası da beta olmuş olur. Evet. Yani E D O üçgeni ile E doksan diğer üçgende, yani şu üçgenden bahsediyoruz. E, A oluyor. D'ye karşılık gelen O ve B benzerliğini kullanacağız. Ondan önce şunu yapalım. E, karenin kenarlarına X ve X diyelim. O zaman A O dediğimiz şey, yani O A dediğim uzunluk, e, tabii üç, dört, beşten şurayı beş olarak bulalım. Burası da beş eksi x olmuş olur. Şimdi benzerliğe geçecek olursak küçük üçgende alfanın karşısında x var. Büyük üçgende alfanın karşısında dört oluyor. Küçük üçgende beta'nın karşısında beş eksi x var. Büyük üçgende beta'nın karşısında üç var. İçler dışlar çarpımı yapıp, yapıp <clears throat> x'i bulalım. Buradan x yirmi bölü yedi olarak bulunmuş olur. Benzerliğe aslında devam edecek olursak küçük üçgende doksanın karşısı O B diyelim oraya. Büyük üçgende doksanın karşısı beşti. X'i zaten üç, yirmi bölü yedi olarak bulmuştuk. Şu iki orantıdan bulabiliriz. beş eksi yirmi bölü yedi bölü üç eşittir O B bölü beş. Buradan e, on beş bölü yedi çarpı üç bölü O B bölü beş. O B'yi yirmi beş bölü yedi olarak buluruz. Evet, devam edecek olursak şimdi orta nokta formülüyle e, G noktasını bulabiliriz. Çünkü D ile B'nin tam ortasında G noktası. G noktasına artık efendim M virgül N diyebiliriz. B de belli zaten artık. yirmi beş bölü yediye sıfır. O halde apsisler toplamının ikiye bölümü M'yi verecektir. Apsisler toplamının ikiye bölümü, yani yirmi beş bölü yedi artı üç bölü iki. N de sıfır artı dört bölü iki olur. Buradan devam edecek olursak efendim yirmi bir, kırk altı bölü on dört, o da yirmi üç bölü yedi olur. N de zaten iki olmuş olur. Bu durumda G noktası yirmi üç bölü yedi virgül iki olarak bulunmuş olur. Hemen kendini dene.